Toplantı için hazırız hünkârım.
Pargalı, senin şu matrakçıdan haber yok mu hala? Rodos'a mı yerleşti?
Dün bugün gelmiş olması lazım hünkârım. Akşam çarşıya inip bakacağım.
Merak ediyorum nelerle gelecek. Piri Reis, senin bu haritaların bizim en mühim kılavuzumuz olacak. Duydum ki Kurdoğlu Müslihittin Reis de Akdeniz'de bu haritalarla kendi evinde gibi dolanırmış.
Teveccüh buyuruyorsunuz hünkârım. Geçen bahar Gelibolu'dan kendi fukara çektirmemle çıktım. Dört ay kıyı kıyı tekrar indim Akdeniz'e. Bu haritalar son haritalar. Bazı tasihler mevcut. Bunlar daha doğru.
Bunları Pulat Mustafa Ağa'ya verelim. Donanmaya dağıtılsın.
Çok değerli bir iş yapmışsınız reis.
Sağ olun.
Piri Reis, seferde senin kadırganda olmak istiyorum. Bu sanatı bana da öğret. Anladım ki harita yoksa yol da yok.
Ne anladığını göreceğiz Ahmet Paşa Rodos yolunda. Ferhat Paşa, sen ilgilenmiyor musun haritalarla?
Ferhat Paşa gözünü Maraş'a, Elbistan'a, Dulkadiroğlu Ali'ye dikti hünkârım. Gayrı kolay kolay dönüp bakmaz bizim Akdeniz'e.
Gözünü dikti lakin sefer hazırlıklarını hala bitiremedi.
Hünkârım, bu hafta cuma selamlığından sonra hayırlısıyla yola çıkıyorum. Piri Paşa bana ancak iki bin yeniçeri verdi.
Çok bile verdim hünkârım. İsyanın halen ne durumda olduğunu bile bilmiyoruz.
Piri Paşam, benim sözümün bir hükmü yok mu?
Ferhat Paşa, Rodos hazırlıklarımız yüklü. Bu yüzden iki bin yiğit tahsis ettim. Yoksa bilirim elbet. Ateş olmayan yerden duman tütmez.
Piri Paşa, oğlun Mehmet Çelebi ile tanıştım. Çok iyi yetişmiş bir genç. Tuttuğu yol, inandığı istikbal etkiledi beni.
İltifatınıza layık olsun inşallah.
Mehmet Çelebi'yi çok parlak bir gelecek bekliyor Piri Paşa.
Hünkârım, Venedik elçisi huzurunuza çıkmak için izninizi ister.
Gelsin.
Sultano mio, vi ho portato dei regali.
Elçi Mocenigo size hediyeler sunmak için izninizi ister.
Piano, piano Simone.
Yavaş yavaş, dikkatli.
Tulipani di vetro per voi dal Palazzo di Venezia. Come forse saprete, il tulipano non cresce da noi. Riproduciamo questo fiore ottomano dal vetro e condividiamo questa bellezza con voi.
Venedik Sarayı'ndan size camdan laleler. Venedik'te yetişmediği için bu Osmanlı çiçeğini camdan yapıp bu güzelliği sizinle paylaşıyoruz.
Pek latif olmuş. Narin, kırılgan. İbrahim, bizim has bahçedeki bazı lalelerin soğanlarından hediye edin elçiye. Vatanına götürsün. Venedik'te Osmanlı laleleri sarsın her yanı.
Hünkârım, uzun yıllar boyunca lale soğanlarını topraklarımızın dışına çıkartmak yasaktı.
Güzelliği paylaşmanın yasağı olmaz, kaldırdım. Piri Paşa ilgilenin. Biz de Venedik'e gittiğimiz zaman beğendiğimiz ne varsa getiririz.
E quando noi andiamo a Venezia, portiamo indietro tutto ciò che ci piace.
È un onore ospitarvi nella Repubblica di Venezia. Prepariamoci immediatamente per la vostra visita.
Sizi Venedik Sarayı'nda ağırlamak ne büyük şeref. Ziyaretinizi hemen hazırlayalım.
Geleceğim ama gezmeye değil, almaya. Çevir İbrahim.
Vero. Però non per visitare.
Dicono che Re Lajos sta giurando per la vendetta e sta parlando di dare un colpo al cuore del sultano.
Kral Layoş intikam yeminleri ediyormuş. Sultanı kalbinden vuracağım diyormuş.
Söyle o akılsıza, ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Çevir İbrahim.
Di a quel idiota. Se fosse fuoco brucerebbe tanto il suo calore.